Ben Doktor Süleyman Soytürk, iç hastalıkları ve genel tıp uzmanıyım. 2010'dan beri Dortmund Eving'de Münsterstein Alesfai'da aile hekimi ve iç hastalıkları uzmanı olarak görev yapıyorum. Zaman içerisinde praksisimiz büyüdü ve biz de ikinci bir şube açma kararı aldık. Ve şimdi Münsterstraße 17 numarada ve bu çevredeki insanlara hizmet vermek için, teşhis ve tedavi olanakları sunabilmek için yeni bir şube açtık.
Yanınızda bir doktor arkadaşınız daha olacak. Onu tanıyabilir miyiz?
Evet, 3 tane daha doktor arkadaşımız var. Bizimle beraber çalışan bir uzman ve 2 tane de asistan doktor arkadaşımız var. Bu doktor arkadaşlarla beraber iki praksisimizde tıbbın sunduğu en modern teknolojileri de hastalarımızın hizmetine sunarak hizmet vermeyi düşünüyoruz. Evet, eşim beslenme uzmanı, aynı şekilde kendisi de biz biliyorsunuz zaten beslenme ve diyetetik alanında da hizmet veriyoruz. Eşim de beslenme ve diyetetik uzmanı olarak da bizimle beraber çalışacak.
Farklı dillerde hizmet veriyor musunuz?
Evet, tabii. Praksimiz bünyesinde Türkçe, Almanca, İngilizce, Rusça, Arapça ve Makedon dillerinde hizmet verebiliyoruz. Evet değerli konuklarımız, nihayet 7 ay süren çalışmalar sonunda bugün siz değerli dostlarımızla birlikte ikinci praksimizi açıyoruz. Hoş geldiniz.
Sehr geehrte Gäste, nach siebenmonatigen Arbeiten eröffnen wir heute endlich unsere zweite Praxis gemeinsam mit Ihnen und unseren geschätzten Freunden. Und dazu herzlich willkommen.
Antalya'nın en büyük mimarlık bürosu olan Moto Mimarlık sahipleri Sayın Nilgün ve Caner Küçükbıçak tarafından tasarımı ve planlaması yapılan en modern tıbbi ve teknolojik altyapı ile donatılan praksimiz, hastalarımıza ferah ve hijyenik bir ortamda yüksek standartlarda tıbbi tanı ve tedavi sunmayı hedeflemektedir.
Unsere Praxis, die vom größten Architektenbüro Antalyas Motto Mimarlik unter der Leitung von Frau Nilgün und Herrn Caner Küçükbıçak entworfen und geplant wurde, ist mit der modernsten medizinischen und technologischen Infrastruktur ausgestattet.
Küçükbıçak
Sie soll unseren Patienten in einer hellen und hygienischen Umgebung medizinische Diagnosen und Behandlung auf höchstem Niveau bieten.
2010'dan beri Eving'deki praksisimizde kazandığımız tecrübe ve bilgi birikimini Münsterstraße ve çevresinde yaşayan insanlara da sunmak istiyoruz.
Die Erfahrung und das Wissen, die wir seit 2010 in unserer Praxis in Eving gesammelt haben, möchten wir nun auch den Menschen rund um die Münsterstraße und Umgebung zur Verfügung stellen.
Yeni katılan doktorlarımız ve uzman tıbbi personelimiz ile güçlendirdiğimiz kadromuz gerek mesleki yetkinlikleri, gerekse insani yaklaşımları ile zor zamanlarında hastalarımıza her türlü desteği sunmaya hazırdırlar.
Unser Team, das auch ganz neue Ärzte und erfahrenes medizinisches Personal verstärkt wurde, ist sowohl in fachlicher Kompetenz als auch mit menschlicher Herangehensweise bereit, unseren Patienten in schwierigen Zeiten jede Unterstützung zu geben.
İzin verirseniz size çalışma arkadaşlarımı tanıtmak isterim.
Wenn Sie erlauben, möchte ich Ihnen gerne unser Team vorstellen.
Doçent Doktor Müyesser Saykı, İç Hastalıkları ve Endokrinoloji. Bugün aramızda olmayan, kendisinin bir çok önceden planlanmış olan seyahati dolayısıyla mazeret bildirdiği Doktor Dimitri Toska, anestezi ve reanimasyon uzmanı, aile hekimliği uzmanı. Heidi Dobras-Miçek, Praxis Menajerim. Ümit Demircan, Entlastende Versorgungsassistentin, yönetici, uzman tıbbi asistan. Uzman tıbbi asistan. Fatima Şabanova, biyokimya uzman asistanı. Yine tatilde olan Fatma Karataş, uzman tıbbi asistan. Ümran Akgül, uzman tıbbi asistan. Cansu Beyhan, uzman tıbbi asistanlık meslek öğrencisi. Evet, praksimizin bu hale gelmesinde emekleri geçen Ağır Trockenbau sahibi Sayın Zafer Ağır'a,
Buradayız.
Welser Werbung sahibi Sayın Cihanser Çelik'e,
Daha gelmedi.
Mefo Boden Teknik sahibi Sayın Mefail Asani'ye. Oo, ne tesadüf, hoş geldin.
Yuma IT sahibi Sayın Tarık Yuma'ya, Semir Kuduzoviç'e, Arif Günaydın'a, her zaman yanımda olan sevgili dostum Tekin Kaplan'a, kendi tabiriyle sağ kolum ve dostum Caner Demirci'ye, sevgili dostlarımız Vildan ve İzzet Emir'e, Hanım Birinci'ye, Onur Tokatlı'ya ve tabii ki büyük emeği geçen sevgili İsmet abime, Sayın İsmet Manyas'a özverili çalışmaları ve emekleri için çok teşekkür ederim.
Ein besonderer Dank geht an meinen langjährigen Freund Tekin Kaplan sowie an meinen treuen Begleiter und Freund Caner Demirci. Vielen Dank auch an unsere lieben Freunde Vildan und İzzet Emir, Hanım Birinci, Onur Tokatlı. Und natürlich ein großes Dankeschön an meinen lieben Bruder İsmet Manyas für seine hingebungsvolle Arbeit und sein Engagement. In dieser Zeit, ach so, da muss
Bu dönem zarfında bana desteğini esirgemeyen sevgili eşim Ebru'ya, oğullarım Mehmet Kaan ve Atakan'a da anlayışları için minnettarım. Katılımınız için tekrar çok teşekkür ederim.
Evet.
Herkes için hayırlı ve uğurlu olması dileklerimle.
Auf ein gutes Gelingen.